Efendim şimdi de Efe'lerin Efe'sini çağırıyorum. Abdurrahim Karademir. Üç, dört. Abdurrahim abi çok teşekkür ederim. Kaç yaşındayız?
yetmiş şey merdiven dayadık.
Maşallah.
iki var. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz.
yetmiş iki mi oldu? yetmiş iki yaşında bir ustayı özellikle çağırdım.
Pardon, düzeltiyorum. altmış sekiz.
altmış sekiz mi olsun? Peki, daha da güzel. Bir ustayı çağırdım. Ee, Aydın oyunlarını derleyip, toparlayıp bütün Türkiye'ye tanıttı ve dünyaya tanıttı. Defalarca üniversitelerde, liselerde, ilkokullarda Türkiye birincileri oluyor. Vallahi hiç rakip tanımadınız Abdurrahim abi.
Teşekkür ediyorum ama senin programında çok heyecanlıyım. <laughs> Yaşımı bile şaşırdım.
Ay <laughs> canım abim. Çok güzel bu. Japonya'dan geliyorsun değil mi?
Evet.
Niye gitmiştiniz?
E, Japonya'da, Japonlarla doksan üç yılından itibaren tanışıyoruz. Onlarla Türk halk oyunları konusunda e, çalışmalar yapıyoruz. E, bu kez de yirmi dört günlüğüne Japonya'ya zeybek danslarını öğretmeye gittik.
Ha, peki. Ee, bu kıyafetin özelliğini bir anlasana.
Ve
Bu
e, biz de e, benim aslında zeybek e, kostümlerine, zeybek danslarına, daha doğrusu Türk halk oyunlarına epeyce bir katkım var.
kuşkusuz.
E, çünkü alandan derlenmesi lazım, tespit edilmesi lazım, arşivlenmesi lazım, sonra kullanılması lazım.
Evet.
İsterseniz bunlar bunlardan melez danslar da yapabilirsiniz.
Evet.
Şimdi kostümlere gelince, kostüm bir kimlik. Yer belirliyor, zaman belirliyor ve statü belirliyor.
Şu gözlerini görsünler diye açıyorum. Evet.
Dolayısıyla e, zeybeklerin de bir tane kostümü olamaz, tek tip olamaz. Bu üzerimdeki kostümler on dokuzuncu yüzyıl zeybek kostümü.
Oo.
Yani ilk defa zeybek gravürünü çizen kişi George Capel bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bunu yapmış. O dönemin zeybek giysilerinde poturlar biraz daha aşağı kadar uzun ve tozluk yok.
Evet.
Sonra zaman geçtikçe parçalar sabit kalmak üzere evrim geçirmiş zeybek kostümü. Yani bu baştaki başlık oyalı başlık olarak değişmiş. Ee, şimdi dikkat ederseniz bunun üzerinde fazla nakış yok. Ee, Ödemiş işi dediğimiz ya da son dönem zeybek giysileri diyorum ben onlara. Onlarda e, nakış daha fazla ve el işçiliği çok fazla.
Daha fazla. Peki Abdurrahim abi, bu gençler arasında halk oyunları çok yaygındı. Eskiden çok şeydi, güçlüydü bu. Son dönemlerde bir şeyler oluyor. Nedir durum, bir anlatır mısın?
E, nedir, ne oluyor? E, bir kere e, halk oyunları için bir repertuarımız yok. Sadece aktarmayla gidiyoruz. Çıkış noktasındaki güzellikleri yok ediyoruz yavaş yavaş. Eğer bir e, repertuar yapabilsek, çıkış noktasındaki kayıtları saklayabilsek hiçbir bozulma olmaz.
Ne demektir repertuar yapmak?
E, ne demek? Şu demek, halk müziğinde siz ne yapıyorsunuz? Yazıyla yazıyorsunuz nota olarak. Ama biz de ya hareket notasyonunu geliştirmemiz gerekiyor ya da bunu görselle e, arşivlememiz gerekiyor. Film veya videoyla.
Yani bir standarda sokmamız gerekiyor ve onu aktarmamız gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani siz bunu yapacaksınız ama sanatçı ya da oynayan kişi o esasların içerisinde kendi yorumunu da katarak dans edecek.
Evet.
Biz az önce Harmandalı'yı öyle yaptık.
Evet.
Yani Harmandalı biliyorsunuz Cumhuriyet döneminde milli danstır.
Tabii yani. Evet.
Özellikle e, köy enstitülerinde, öğretmen okullarında oynanmış.
Köy enstitülerinde.
O benim ilk e, oynadığım gibi. Ama sonra ben biraz onu yerelleştirdim. Yani Aydın tarzı, Muğla tarzı yapmaya çalıştım.
Evet, evet. Peki şeyde Ege Üniversitesi'nde de hocalık yaptın, değil mi?
E, ben üç yıl oldu emekli olalı, altmış beş altmış sekiz yaşındayım.
Emekli. Oradan da çok güzel çocuklar yetişti halk oyunlarına.
Evet, e, Halil de çok iyi ustalar yetiştirdi oradan.
Evet.
Ee, üniversitede çok güzel e, halk oyunlarına farklı bakış açısı getiren, tıpkı e, balede olduğu gibi, operada olduğu gibi, tiyatroda olduğu gibi e, sahnelemeler yaptık. Benim en son yaptığım bir eser Üç Mehmet'in Dansı, doksan beş dakika, iki bölüm, üç, e, iki perde, üç bölüm. Üç Mehmet kim? Atçalı, Çakıcı ve Demirci Mehmet Efe.
Evet.
E, bunu yaparken bir yörenin dansını arda arda sıralamadım. E, konular, e, onların yaşadığı konuları ele aldık. Bir takım e, eleştiriler de, göndermeler de var içinde. Bunu öylece e, bir eser olarak sergiledik. Böyle yaparsak belki özendirebiliriz.
Artık müzikallere de geçmek lazım değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Anadolu müzikallerine geçmek lazım. Dansların olduğu, canlı müzik gruplarının olduğu Anadolu müzikali. Nasıl gibi Grease müzikali var mesela, bir hayranlıkla izlemiştim ben onu.
Evet.
Bizde de dans var, çok iyi renk enstrümanlar var, orkestra var, kostümler var.
Bu anlamda çok zenginiz zaten.
Bunu,
Bu anlamda çok zenginiz.
Evet.
bunları ya, sıra onaya geldi gibi geldi düşünüyorum.
Kesinlikle. Buna ihtiyaç var.
Evet efendim, Halil Çokyürekli ve Abdurrahim Karademir bugün iki tane değerli konuğumuzdu. Bize zurna ve zeybeğin aslını gösterdiler. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz programda olmaktan mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz.